Bu da otelin girişi dostlar. Bu şekilde. Evet dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Gürcistan'da kaldığımız oteli göstereceğiz dostlar. Girişi bu şekilde. Yalnız kartlı. Kartı kapıya okutup giriyorsunuz. İçerisini hemen göstereyim ben size. Bakın. Burada masa sandalye var. Şurada ikili ocak var. Burada kettle var. Görüyorsunuz dolapların içi. Dolapların içinde bunlar hazır vaziyette. Burada ne varmış bakalım. Burası havalandırma. Şurada tencere tava var. Yani burada çekmeceler var. Burada gördüğünüz gibi çatal, kaşık. Bunu açamadım, bayağı sert. Burada işte kesme tahtası var. Tava var. Burada çöp kutusu var. Prizler var. Burada da yanlış bilmiyorsam oo. Burada da yemek hazırlamanız için ayrı bir yer var. Yemeğinizi falan buradan hazırlayabilirsiniz. Burada da çamaşır makinesini buraya koymuşlar. Çamaşır makinesi var. Şuraya üç kişi gelseniz mesela dört kişi de olsa burada yemeğinizi yapıp yiyebilirsiniz. Şurada bir kişi rahatlıkla yatabilir. Burada iki kişi. Televizyonda en son attığımız video var şu an. Burada dolaplar var. Size balkonu göstereyim. Manzarası harika. Bakın hemen plajlar karşıda. Görüyorsunuz. Ve tamamı ücretsiz dostlar. Yani baştan başa bütün plajlar ücretsiz. Şuralarda yürüyüş yapabilirsiniz. Yaklaşık yedi kilometre burası. Bu yolun tam sonu Ali Nino'ya gidiyor dostlar. Ali Nino, Gürcü alfabesi. İşte aklınıza gelen çoğu parka bu yoldan yürüyerek rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Karşıdaki otelin aynısı burası. Biz şu diğer mavi otelde kalıyorduk. Orada üç gün kaldık, beğenmedik. Buraya geldik. İyi ki de buraya gelmişiz. Çok hoşumuza gitti.
Dediğim gibi burada dolaplar var. Hemen dolapları açayım. Bakın dolaplar bu şekilde. Bayağı geniş. Diğer tarafı da aynı bu şekilde. Valizlerimiz burada, daha yerleşmedik biz. Şurada mikrodalga fırın var. Buzdolabısı bayağı büyük. Bakın burada da dolaplar var böyle. Elbise dolapları. Yorgan olsun. Yastık olsun. Şurada da böyle. Şurada çay yapma makinesi dahi var yani. Şurada da interneti var. Ondan sonra bir de tuvaleti, banyoyu göstereyim size. Burası da tuvalet ve banyo. Görüyorsunuz. Gayet geniş. Odada gösterdim size. İnternet var. Wi-Fi. Klima var. Televizyon var. Buzdolabı var. Mikrodalga var. Çamaşır makinesi var. Ocağı var. Yani hemen hemen ihtiyacınız olan her şey bu odada mevcut dostlar. Biz Haziran ayı itibariyle günlüğü seksen lari'den tuttuk dostlar. Günlüğüne seksen lari verdik. Biz burada yaklaşık altı gece kalacağız. Batum videolarımız böyle neşeli bir şekilde gümbür gümbür gelecek dostlar inşallah. Nasıl, oteli beğendiniz mi dostlar? Ayrıca ben otelin iletişimini de size yazarım. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz dostlar. Şahsın ismi Georgie Bey. Kendisi Türkçe de biliyor. Türkçe bilmesi çok büyük bir avantaj. Şöyle bir daha geniş göstereyim size. Rahatlıkla ulaşabilirsiniz dostlar. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa da bana sorabilirsiniz. Buradan elimden geldiğince size cevap vermeye çalışırım. Dediğim gibi biz buranın reklamını da yapmıyoruz. Günlük seksen liriden burayı biz tuttuk. Parasını da ödedik. Araçla geldiğinizde araçlarınızı şöyle yol kenarlarına park ediyorsunuz. Bilginiz olsun. Bizim aracımız da hemen ileride. Biz araçla geldik.
Burası ters ev dostlar. Restoran Senato ismi geçiyor. Şurası da bizim kaldığımız otel. yirmi üçüncü kat. Tam şuralarda bir yerde yani. Bu otelden üç tane var dostlar. Böyle cıvıl cıvıl bir yer. Orbi Oteller bölgesi dostlar. Bu da odamızın gece görüntüsü dostlar. Bakın. Mutfak, masa. Zaten detayını göstermiştim. Gece görüntüsünü bu şekilde göstereyim balkondan. Balkondan manzara da bu şekilde. Biz şu an yirmi üçüncü kattayız dostlar. Şu karşı otelin aynısı, yalnız bundan biraz daha yüksek. Görüşürüz dostlar.
Lighten up, take me on your magic river.
Evet dostlar, şu an Metro City içerisinde bulunan İspace mağazasına geldik. Burada iPhone fiyatlarını sizlere göstereceğim.